Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Ben bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Size bir sürprizim var. Ama yani bayağı iyi. Yani sizin de sevineceğiniz, benim de çok sevindiğim bir şey. Anne, çorabım ıslanmış, bir şey olur.
Come get it.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? on yedi bin üç yüz kırk kupayım. Ve arkadaşlar bunu dün başardım. Yani nasıl ben de bir gün içinde on yedi bin kupa olup da direkt yani üç yüz, e, üç yüz kırk sekiz kupa kastım bilmiyorum.
Feel my wrath.
Bu arada Piper'ı da yedi yüz yaptım. Arkadaşlar bakın. Allah çarpsın çok zor. Bak yirmi dört yap, rank yapana kadar canım çıktı. Efekan kasmaya çalıştı.
Be free!
Kastı üçüncü. Yani hani nasıl bir şey diyeceğim bilmiyorum. Çok güzel bir his. Ve arkadaşlar beş tane efsane star hediyesi vardı bildiğiniz gibi. Aldınız mı bilmiyorum, ben aldım. Çıkanları gösteriyorum şimdi size. Bir tanesini unuttum ne çıktığını. Kostümlerden biri çıktı ama vallahi ne çıktığını hiç hatırlamıyorum. Bir tanesini unuttum tek. Şimdi ilk önce arkadaşlar Max'in durmadan ateşi çıktı.
Let's go, come on, zip zip!
Durmadan ateş. Ateş, ateş aksesuarı.
Check me out.
Fang'in Ahtapot Fang çıktı.
I got moves. Bringer of bats.
Mortis'in bu kostümüne bayıldım. Zaten Mortis'in de iki tane var.
Mortis, bringer of doom.
Bu şey e, Ender, bu Sarı.
I believe you got boned.
Şimdi bir de Larry ile Lawrie'nin yardım protokolü çıktı. Arkadaşlar bir de ne çıktı bakın. Allah çarpsın hatırlamıyorum. Şimdi belki kostüm çıkmıştır diye bakacağım da. Hani ne çıkmış olabilir? Hmm. Ne çıktı acaba ya? Vallahi hatırlamıyorum. Bir tane hatırlıyorsam ne olayım ya?
Don't call me honey.
Ne? Bu Süper Ender mi? Ben bunu gizemli zannediyorum. Ne çıktı la? Arkadaşlar şu an gösterdiklerim... Ha bu çıktı, bu bu. Şimdi zaten bir de bu çıktı arkadaşlar. Zaten beş oluyor.
Yani Max'in durmadan ateş aksesuarı bir.
You better believe it.
Frank'in Ahtapot Frank iki kostümü. Mortis sahilde üç. Lirili Lavri nerede?
Play nice, everyone.
Yardım proto- protokolü dört. Frank nerede? Frank de beş. Böyle. Benim için de en çok sevindiğim, vallahi söylüyorum, tek Mortis.
Mortis, bringer of doom.
Bir de Ahtapot Frank'i sevdim.
My foot, your face, it's on.
Güzel atış var. Arkadaşlar siz de Piper'ı kasayım diyeceğim de. Yani ben bunu zor çıkarttım. Böyle Dynamike gibi falan değil. Dynamike hani on maç falan üst üste kazanırım da iyi oynasam. Hani zor yani. Soda var bu arada. Soda içiyorum bir yandan. Anne. Bak bunun burasını soydum böyle. Bir şey olur mu? Ağzına falan gelirse. Arkadaşlar bu arada yani artık annemin sesine de alışın. Öyle ses çıkarmıyor falan diyorum da neyse. Arkadaşlar bugün sizle kupa kasacağız. Yani kupa kasma challenge gibi bildiğiniz.
This out!
Direkt Janet'le başlayayım. Hem iyi oynadım karakteri, bir de ee, kupası düşük olduğu için kolay oyuncular geleceğini düşünüyorum da ben bu haritadan nefret ediyorum ya. Ya var ya Piper falan hiç gitmiyor bu haritada ya.
This out!
Tutturabildiğine bu haritada yani öyle.
R I P to me.
Baksanıza. Colt çok sıkıntı mesela bu haritada. Felaket sıkıntı ya. Mandy bir zahmet öldür. Kolay yani, öldürürüm seni. Yani birinci maç alamazsak bile net o son iki maçta alırız. Arkadaşlar burada yirmi bin kupa olma sözü verdim ya, olacağım merak etmeyin. Arkadaşlar yani ben o iki ayda olurum diye düşünüyorum. En fazlası. Mal lan. Ananı satayım, tutturdun mu? Helal lan.
Total bummer.
Abi ya ikiye bir bir zahmet de alın yani, yeter, ben bıktım ya. Öldürün adam. Arkadaşlar yani bir de yirmi bin kupa olma sözünü vermiştim. Bir de Dynamike'ı altın üç yapacaktık.
Not groovy.
Bir de ne söz verdim? Colt'u otuz rank yapacaktık da. O şu anlık için biraz benim için zor. Ama daha iyi oynamaya başlarsam yaparım.
Not groovy.
Allah'tan hızlı oynadığım için. Abi bir insan bir tane mi tutturur Allah aşkına? Neyse. Maçı kazandığımıza dua edek de. Anne! Bu sodanın altına koyuyorum ya şeyi.
Watch the birdie.
Siz bu masayı sildiniz mi? Slime oynamıştım ya. Emin misin? Arkadaşlar bu arada dışarıda arkadaşlarım var. Ben evdeyim.
The heat is on!
Nasıl oynayış anasını satayım ya. Yine ne çıkarmış. Arkadaşlar bu çocuklar kostüm var bildiğiniz. Arkadaşlar burada arkadaşlarımdan küfür duyarsanız şey yapmayın, felaket küfür ediyorlar çünkü. Şimdi kimle oynayak? Brock'la oynayalım.
You got it. Let's go.
Brock'la da iyi oynuyor. Arkadaşlar şu ana kadar benimle V S atmak isteyen I D'sini yazsın. İstediği I D'sini yazabilir.
Time to move to the boombox groove.
V S atarız. Yani kaç kupa olursanız olun hiç fark etmez.
Don't do that.
Çok sıkıntılar ya. Squeak çok sıkıntı ya.
I'm on top of my game.
Bombaları yer alıp kaplıyor böyle, hiç sevmiyormuş Squeak ya. Nokta orada ibesini.
Boombox, baby. Don't do that.
Allah'ım ya, bir tane tutturdu yine ya. Öldürsene ya, bir tane öldürecek ya.
I'm on top of my game. For real? Oh, you're so lucky.
Tamam. Adamsın lan. Yemeyin onlardan, tamam. Net bu maç bizde bu arada. Net. Ya Colt. Ya bu kadar bu oynamayı bilmiyor yani net bu arada. Bir tane vursa adamın yarı canını götürecek yine gelecek. Sinir oldum. Hayır niye yani bok gibi oynuyorsunuz yani? Bak bir de bana toksit atıyor bak. Bir toksit diyeceğim onu. Allah şimdi onu bir toksit diyeceğim var ya. Şu video bitsin de dışarı çık. Ya Leri bak vallahi geleceğim üstüne, yeter Benim de canım var.
Oh yeah, turning up the boombox.
Beş
Okay, okay, you got skills.
Senin var ya, senin var ya, senin var ya. Nasıl ya? Ya bu Colt oynamayı bilmiyor bu arada net. Senin var ya.
Game on.
Watch out, here I come.
Colt oynuyor. Yani arkadaşlar ben yani size dediğim gibi yirmi bin kupa olma sözünü verdim. Net bizde zaten maç kit var. Kit görünmez olarak bizde zaten bitti işleri.
Watch out, here I come.
Yani arkadaşlar bu oyun zor oyun. Yani bir kupadan sonra zorlaşıyor. Yani yirmi ranktan sonra zorlaşıyor çok fazla. Çok fazla değil. Mesela to ne mesela? Ne lan o adamın adı? Toz. He. Toz adam şey burası anasını satayım. Dynamite'la Mortis Pro'su adam. Başka karakterleri de çok iyi. Bunda Piper Pro'su mesela o yani iki bin yapmış Piper, yani daha ne yapabilir ki yani bu adam?
Selfie time.
Ya tamam kupası hani zorluya göre az yani. Yani yüz bin kupayı çok geçememiş. Yani evet ama bence sıralamanın en iyi oyuncusu. Kupa kasma olarak diyeyim. Karakterlere ananın var ya ananın. Vallahi söveceğim ama yeter daha. Git öl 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 git öl. Salak mı? Oynamayı bilmiyorlar ki bunlar. Botlar anasını satayım. Açayım şöyle. Ulti boşuna gitsin önemli değil.
Check out my guns! <laughs> Cheater!
Hiper şarjı bir basacağım şimdi var ya. Ultim bir dost ultimi bekliyor. Git onu öldürürsem mükemmel olur da işte. Öldürebiliyor musun acaba? Öldürebiliyor musun? Allah Allah ya sinir ediyor bunlar beni ya. Bilmiyorum botlar anasını satayım bot ya. Harbiden botlar ya. Bot ya bot ya. Harbiden bot. Şimdi düşük kupanı senin Supercell ya.
Too pretty for pain.
Botlar harbiden botlar ya. Botlar ya. Sokacağım harbiden botlar ya.
Cooking up, cooking up, serving, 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 piping hot.
Aynen kanka Ronaldo.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Bak kesin buradan biri gelecek. Aynen.
Delicious destruction.
Ağzına tükürdüğüm çok.
I've got the recipe for destruction.
Yani arkadaşlar bu yirmi bin kupa olayı da aslında çok gözüme batıyor da. Olay olacağım olacak. Olsun. on yedi bin kupayı boşuna mı? Adamlar yüz bin kupayla kasıyor. Ben niye yirmi bin kupa yapamam? Her türlü yap. Daha biraz vaktimi alacak yani o belli.
Too hot to handle.
Şeyin boşuna gidecek, bak gelin şuraya. Senin var ya Mortis.
Grill to thrill.
Hiçbir türlü beni öldüremez.
Dish and dash.
Gelsene korkak. Böyle.
Revenge is a dish best served straight from the oven.
Arkadaşlar Ayaz'ın kanalına da abone olun.
That
Helal kendisine yirmi abone olun. yirmi bir ile abone olmaya çalışıyorum. Bu Colette beni alacak herhalde.
Taste the love.
Belli.
Another cookie crumble.
Anasını satayım. Oraya kadar bak. Seni var ya bir toksiklerle öldürsem var ya. Mortis beni toksik.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Bak beni beni. Ben öyle bir toksik. Kaç puan aslında satayım?
Yes, yes, yes!
E beşin nikahı benden fazla karakteri var. Ama yani net rank olarak ondan bin kat daha iyi oyuncuyum ya.
Oh, sweetie.
Arkadaşlar çünkü en sevdiğim savaşçı Mo Piper yapayım.
You're welcome.
Çünkü arkadaşlar yani Piper en yüksek kupalı karakterim. Niye yapmayayım ki? E gidip de şimdi Poco'yu yapsam hani alakasız yani. Piper.
Come get it.
Arkadaşlar kasarken bir de gümüş üç yaptım neredeyse, baksanıza. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Beautiful.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yarın da video gelecek, kupa kasacağız. Bay bay.